Ee, halk oyunları Silivri'ye Canım Kurban diyoruz hep beraber.
Evet.
Senin hayatında nasıl yer aldı ama ilk olarak?
Benim hayatımda e, Silivri Halk Oyunları'nı ilk kuranlar arasında abim de vardı, Güngör abilerle beraber. Ondan özentiyle biraz. Sonra Kemal Tufan, çocukluk arkadaşım o da. Onu da biraz kıskanmayla biz e, onların yanında çömezler işte e, yedeklerdeyiz. İşte bizi seçecekler, çalıştırıyorlar. Öyle ondan sonra Dımıdan programına, evet hep beraber o şekilde başladı. Sonra işte ekip seçildi. Ondan sonra Temel Bey, Hüseyin Bey, onların sayesinde onları öğrendik. Sonra Temel hocamız e, Kız Meslek Lisesi'ne geçti. Sonra bizimle e, Temel Bey gene bırakmadı ama Mümin Bey bu sefer devraldı. E, o şekilde başladı. Hala da devam ettirmeye çalışıyoruz. <laughs> Kapamadık. Evet.
Çok güzel.
Evet.
Peki e, Temel Hoca ile ilgili senin söyleyebileceğin hatıralar var mıdır aklında?
Vallahi Temel Hoca aynı zamanda hem hocamızdı hem de bizim mahalle komşumuzdu. Bir İstanbul'u gösterirdi sağ olsun kendisi. Boyu biraz <laughs> uzun olduğu için. İstanbul'u görmek ister misiniz çocuklar derdi. Ta, tabii biz hem hocam hem kulaklarımızdan tutar. Şöyle bir tamam tamam bir daha kesinlikle İstanbul'u görmek istemiyoruz derdik. Öyle hem tatlı hem sert bir hocamızdı. Ama hakikaten yeri doldurulamayacak bir insandır. Allah rahmet eylesin. Hala eminim ki bir yerlerden bizi seyrediyordur ve oradan parmakla <laughs> yanlış yapmayın diyordur.
Tamam, çok güzel. Ee, peki Dımıdan'a gittiniz.
Evet.
Ee, burada da yurt dışına çıkamadığını öğrenmiş.
Evet, evet maalesef. Onunla da ilgili bir anım var.
Evet, onu alalım.
İlk e, yurt dışına çıkılacak lisenin ekibi haber bekliyoruz. Ablam o zaman Lüleburgaz'da oturuyor. O zaman herkesin evinde telefon yok. Ablamın da alt komşusunda var. İşte annem de bana haber verecek durum ne oldu ne bitti diye. Bir gün bir telefon, alt komşu çıkıyor, çabuk annen arıyor diye iniyorum. Efendim anneciğim dedim. Armağan gözün aydın dedi, yurt dışına gidiyorsunuz. Ben tabii e, felaket uçuşlardayım ama abin seni yollamıyor <laughs> dedi arkasında. Ondan sonra tabii ben küt yere çivileme bir <laughs> çakıldım. Ya ilk o şeyim odur, deneyimim yurt dışında ama o üzüntüyü hala yaşarım. Sağ olsun ondan sonra da eşim yollamadı. <laughs> Kısmetse bundan sonra inşallah. <laughs>
Peki yarışmalar e, oluyordu. Onlara katılmışsınızdır mutlaka.
Tabii katıldık tabii yarışmalarda da. O zaman şimdiki gibi değil. Hani teknoloji kısıtlı, şimdi çok şanslılar çekimlerde bütün onların yarışmaların C D'leri şeyleri, o bizde öyle yok. Ee, ve de ama ilgi acayipti. Otobüsler dört beş otobüs buradan gidiyordu. Yani sosyal aktivite, çünkü biz bizim e, İstanbul'a ulaşımımız kaçamaklar o sayede oluyordu. Sevgililer o sayede buluşuyordu. E, yeni insanlar o sayede tanışılıyordu.
Ee, yarışmalarda felaket heyecan. Her seferinde Levent e, benim e, ekip başı arkadaşım da aynı zamanda şimdi kaynım oluyor. Her seferinde yarışmaya beş dakika kala Levent ben unuttum galiba. Allah seni kahretmesin ya biliyorsun işte sus derdi. Yani öyle o heyecanla bütün yarışmalara katıldık. Bir yarışmada da hiç unutmuyorum. Oradan Ankara'ya gideceğiz. Ee, Milliyet'in yarışmasındaydık. Yarışma oldu ve biz birinciliği yüzde yüz bakıyoruz. Fakat tabii her zaman her şeyde olduğu gibi bir birincilik olamadı, ikinci olduk. Biz Levent de biraz asiydi. E, hocamızdan da o desteği alıyoruz ve biz jüriye arkamızı döndük. Tabii bize kıyamet kopartıyorlar, önünüzü dönün diye. Biz o kupayı almıyoruz. Tabii o zamanın çocukluğu da öyle şeylerimiz de oldu yani ama o heyecanı her zaman hala daha çıktığımızda yaşıyoruz.
Bütün tribün de dönmüş galiba o gün.
Evet, bütün tribün de döndü işte oradan bağırıyorlar. Ama çok çok güzel ya birlik vardı. Bizde e, bencilik hiç yoktu. Hala da öyle. E, en, biz hala da bütün Silivri'deki bütün grupları bir şey altında toplamak istiyoruz. Yani biz o niyetteyiz. Çünkü içimizde hani bir art düşünce taşımıyoruz. Hepsini seviyoruz. İnşallah günün birinde o da olur.
İnşallah. İnşallah bizim galamızı da bekliyor.
İnşallah, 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 inşallah.
Ee, çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Senin de son olarak gençlerimize halk oyunları ile ilgili söyleyeceğin bir şey varsa onları alalım.
Valla yani içlerinde hissederek başlasınlar. Aileleri de izin <laughs> versin. Lütfen her zaman arkalarında olsun. Yani başlayarak bitirme olmasın. Ve e, insanlarla kaynaşmayı çok iyi bilsinler. Art düşünce taşımadan. Dostlukla, sevgiyle. O kadar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.